Ne oluyor? Tako!
Aa.
Hoş geldiniz. Bu ne sürpriz böyle, hiç haber mi? Niye haber vermedin?
Kusura bakmayın beyim, benim de yeni haberim oldu.
Aman efendim.
Efendim hoş geldiniz.
Haberimiz olmadı.
Merhaba, nasılsınız Rafet Bey?
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Gülcihan ben.
Merhabalar Rafet Bey, Nalan ben.
Nalan çok memnun oldum. El öpenlerin çok olsun canım.
Efendim merhaba. Gülcihan ben.
Feride.
Çok memnun oldum.
Merhabalar, Nalan ben.
Levent ben.
Çok memnun oldum.
Eşim.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Safa getirdiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ah güzel kızım.
Sayın Valim, Levent ben.
Güzel kızım. El öpenlerin çok olsun. <laughs> Hoş geldiniz.
Gülcihan Hanım, otelinize bayıldım.
Sahi mi?
Evet, insanın burada ömrü uzar. Hani buradan kalkıp İstanbul'a dönmek delilik.
Haklısınız efendim. Biz de öyle düşünüyoruz. <laughs>
Hoş geldiniz. Sayın Valim.
Estağfurullah, estağfurullah. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sedat Bey.
Hoş bulduk.
Efendim, yoldan geldiniz, acıkmışsınızdır. Şöyle buyurun. Ufak bir ikramımız olsun efendim. Buyurun.
Buyurun, buyurun.
Evet yani babamla Levent niyetli ama biz eşlik ederiz size. Buyurun.
Buyurun efendim.
Odalarımıza yerleşsek iyi olacak galiba. Yol yordu beni biraz. Akşam iftarda buluşuruz.
Peki, peki tabii canım. Siz nasıl isterseniz.
Müsaadenizle.
Tabii tabii, nasıl arzu ederseniz.
Görüşmek üzere.
İyi istirahatler efendim.
Daha sıkı tutsaydın kızın elini. Maazallah kaçırırlar falan.
O adam niye öyle frak giyiyor? Bunlar niye maile iyi insanlarmış oynuyorlar? Bu işte kesin bir defo var o Sedat denen adamda. Bize kakalamaya çalışıyorlar onu. Sen de öyle sayın valimleri, sayın valimleri duyunca bir havalara girdin. Bir Çapanoğlu var bu işte de ben nasılsa çözerim onu. Hani hiçbirini sevmedim, hiç. Hele o cüce.
Aa, biz çıkmadık mı ya? Üç diyor işte.
Böyle buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Bu taraf tamam, orada tamam mı? Hı hı. Tamam. Keşke diyorum annen başka insanların yanında olduğu gibi her zaman öyle davransa değil mi? Tatlı tatlı gülümsese. Eski haline döndü yine. Ben damat beyi pek beğendim. Efendi, yakışıklı. Vallahi Allah gönlüne göre verdi kızım sonunda.
Aynı şeyi ben de düşündüm biliyor musun Hafize?
Oo, yavrum benim. O senin sabrının mükafatı biliyorsun değil mi? İlahi adalet. Şöyle koyayım.
Anneme çok üzülüyorum ya.
Niye?
Ne yapacak bensiz? Ben evlenip de gidersem yani.
Vallahi sen gidersen paçayı kurtaracaksın da. Burada kalanlara ne diyeyim? Allah taksiratını affetsin.
Öyle deme kız. Duyarsa vallahi çok üzülür.
Çok mu sıkıyor? Ay Allah kan oturmamıştır inşallah.
Kaşınıyor biraz. Olsun olsun, önemli değil. Asıl ben ne yapacağım onsuz? Birbirimize bu kadar alışmışken oralarda bir başıma ne yapacağım bilmiyorum.
O zaman da kocan olacak be Nalan'ım. Başka kimseye ihtiyacın yok ki senin. Bak merak etme. O hepimizden daha çok sever seni, tamam mı? Öyle kötü kötü düşünüp de içini karartma. Değil mi yavrum?
Sağa sola değmeyin gene de dikkat edin. Yemekte yanımda oturacaksın. Bir adım uzaklaş, dağıtırım ortalığı. Duydun mu?
Duydum anne.
Hafize, çıksan artık, abdestini alsın.
Sağ ol Hafize.
İffetimizi, namusumuzu koru. Ya Rabbimizi kötü insanlarla karşılaştır. Bize hayırlısı. Bize hayırlısı.
Ah. İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Rafet Bey.
İyi akşamlar.
Merhabalar.
İyi akşamlar.
Ya, iyi akşamlar ya. Bunlar partiye gider gibi giyinmişler. Biz de tuvalet giyip gelseydik keşke.
Merhabalar efendim, iyi akşamlar.
Nalan kızım, sen gel böyle. Şöyle yan yana oturun. Görelim ikinizin yüzünü yan yana. Bizim de içimiz açılsın canım.
Gel yavrum sen benim yanıma otur. Gel, gel böyle.
Geç kızım. Gel kızım bakayım.
Buyurun efendim.
Efendim, Ramazan'ın bereketi olsun işte. Maşallah yani bir çocuklar hazırladılar. Ağzınıza layık değil ama bir kusurumuz olursa affola yani.
Estağfurullah efendim, mahcup ediyorsunuz bizi.
Çok zahmet verdik size Rafet Bey. Hiç gerek yoktu bunlara. Bir kuş sütü eksik.
Ah. Efendim, Ramazan bereketiyle geliyor işte. Efendim buyurun, Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Beyim ben orucumu açmaya gidiyorum.
İyi. Allah kabul etsin. Efendim, bana Selen söyledi. Gel dedi ki babacığım dedi. Sedat dedi bir kız görmüş dedi. Çok beğenmiş dedi. Ama ona gidip açılamamış dedi.
İşte fazla tevazu aşırı gururdan gelirmiş derler. Yani bu kadar ünlü, yakışıklı, varlıklı bir beyefendi için şaşırtıcı bir hareket.
Feride Hanımcığım, Sedat aslında o televizyonlarda, magazin programlarında anlatıldığı gibi bir çocuk değil. Son derece hassas, yufka yüreklidir. O programlarda onun yakışıklılığından, gittiği mekanlardan bahsedilir ama pırlanta gibi bir kalbi vardır hakikaten.
Elbette.
İçi seni dışı beni yakar yani. Evlat ama ne yapacağım? Kızım bizim Hayta'yla işim biraz zor. Daha sonra bana babacığım ama neden beni ona uyarmadın falan demeyesin yani, tamam mı?
Niye böyle bir şey söylediniz anlayamadım şimdi Rafet Bey.
Bizim oğlan daha ayakkabısını bağlamayı 10 yaşında öğrendi. Ama yani bu hep bu Gülcan Hanım'ın yüzünden. Ona bir tek iş yaptırmadı ya. Bu da kendini prens zannetti. Geldi başımıza çıktı. Ama el birliğiyle halledeceğiz yani. Değil mi gelin hanım?
<clears throat> Haddimi aşarsam ne olur kusuruma bakmayın Rafet Bey ama... Ben tam olarak da Sedat'ı sizin öyle anlattığınız gibi görmüyorum aslında. Tam tersi. Çok kibar, olgun, ne istediğini bilen biri aslında. Yani öyle biri.
Vallahi. Sen ne zamandır tanıyorsun Sedat'ı?
Estağfurullah, onun için söylemedim.
Hayır yani ben 30 yıldır tanıyorum da babası olarak da.
Muhakkak.
Nalan'cığım ne kadar zarifsin. Yani ne güzel şeyler söylüyorsun Sedat hakkında değil mi babacığım?
Tabii tabii. Ne yapsın yani kız bile? Yani yeni tanımış çocuğu. Ama onun ne kadar rol yaptığını biliyor mu? Bilmiyor.
Rafet karnın doydu mu?
Yok, daha yiyorum.
Ha, afiyet olsun.
Adilciğim, biraz daha düşünsek mi acaba diyorum. Baksana Rafet Bey pek bir dertli.
Canım elbette latife ediyor Rafet Bey.
Latife hanımefendi, latife diyorum tabii canım. Ama Nalan kızım, umudumuz sende ona göre, tamam mı? Bizim oğlanın eti senin, kemiği bizim. Anladın mı? Onu sen hali yola sokacaksın yani.
Estağfurullah efendim.
Çok özür dilerim. Özür dilerim. Benim bir lavaboyu kullanmam gerekiyor da ne tarafta acaba?
Ben eşlik edeyim sana.
Yok, teşekkür ederim. Sağ ol.
Lütfen, lütfen.
İyi misin anne?
İyiyim.
Feride Hanım iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Öyle bir elim ayağım boşaldı yorgunluktan. Kalksak mı acaba odalarımıza?
Ben de odada girmiş olurum. Doğru.
Malum yol yorgunluğu da var.
Efendim bir kahvemizi içip öyle kalksaydınız canım.
Ben gece hiç kahve içmiyorum. Uyku tutmuyor sonra.
Kalkalım öyleyse. Hı?
Evet, kalkalım.
Müsaadenizi isteyelim biz.
Estağfurullah efendim, tabii ki. Estağfurullah. Yalnız bir dakika, kalkmadan önce şöyle bir bu güzel gecenin anısına bir fotoğraf çektirelim. Tako. Tako geç şuradan bir aile fotoğraf çek bakayım. Geç karşı.
Gel kızım.
Çekiyorum.
Getir bakayım. Vallahi güzel çıkmış. Çok.
Biz artık müsaade isteyelim.
Aman efendim estağfurullah. Müsaade sizin.
Allah rahatlık versin.
Çok
Afiyet
Afiyetler olsun. Çok teşekkür
teşekkürler
olsun efendim.
ederim.
sizlere.
Çok
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
teşekkürler her şey için.
İyi akşamlar, hayırlı geceler, iyi
Allah rahatlık
İyi
istirahatler.
versin.
akşamlar.
İyi akşamlar. İyi geceler Rafet'le.
İyi geceler.
Ben geliyorum şimdi.
İyi geceler babacığım.
Geliyorum dedim. Hadi git yat.
Allah rahatlık versin kızım.
Sana da. Anne, şunu çıkarabilir miyiz artık?
Bu gece çıkmayacak. Kapını sıkıca kapat. O Sedat denen herif aşağıda dolandıkça hiçbir yere açık bırakamayız. Yarın o zibidiyi çok beğeniyormuş gibi bakıp güldüğünü görürsem bugünkü gibi kendimi tutmam bilesin. Hadi şimdi benden başka kimseye kapıyı açma.
İyi geceler anne.
Allah'ım. Şeytanın vesveselerinden sana sığınırız Rabbim. Sen bizi koru ya Rabbim. Aklın başına geldi mi? Bana oyun oynamak ne demekmiş anladın mı? Yüzüme bak, cevap ver.
Özür dilerim anne. Bak, ben giydim anne. Sen kızma diye giydim. Okulda çıkarmam çok yanlıştı. Affet beni ne olursun. Yemin ederim bir daha yapmayacağım.
Okulunu derhal değiştireceğiz. Rezil kepaze olduk senin yüzünden.
Anne ne olur okulumu değiştir.
Değiştirme ha. Değiştirme ha. Seni gebertirim. Seni de gebertirim, kendimi de gebertirim. Duydun mu beni? Anneye yalan söylemek günahtır. Günah. Yalancı seni.
Anne ne olur yapma, çok soğuk. Yemin ederim bir daha yapmayacağım, çıkarmayacağım bir daha sonra anne. Anne.
Ne olur yapma. Bir daha en ufak bir yalanı, edepsizliği, günahı aklından geçirirsen anlarım ben. Duydun mu beni? Yapmak değil, aklından geçirirsen, düşünürsen anlarım ben. Duydun mu? O üstündeki sadece korse değil. Korku, korku.
Anne ne olur yapma.
Bir daha aklından böyle bir şey geçirmeyesin diye sana hatırlatıcı bir şey. Duydun mu beni? Gözünün bakışından anlarım ben. Bir daha bir şey düşünürken benden korkacaksın. Korkacaksın benden, duydun mu?
Nalan. Nalan. Ne oldu kuzum? Sen niye ıslaksın? Banyo mu yaptın? Gel hemen üstünü kurulayalım. Gel. Ne oldu kuzum sana? Konuşsana annem.
Hafiz. Sedat. Sedat beni öptü rüyamda. Çok yakın. Ama yemin ederim. Bak yemin ediyorum sana, yemin ediyorum. Hiçbir şey olmadı. Yemin ediyorum. Boynumdan öptü o kadar.
Kuzum. Tamam öpsün, ne olacak? Ha? Ne güzel işte. Rüyada öpmekle bir şey olmaz ya. Ha? Korkma.
Kalkmak istedim, kalkamadım. Hareket edemedim, hiçbir şey yapamadım. Tam dudağımdan öpecekti. Annemle göz göze geldik. Sonra hemen ben çekildim. Çekildim, yemin ediyorum, yemin ediyorum. Hiçbir şey yapmadım, yemin ediyorum. Annem çok kızacak. Annem çok kızacak.
Kuzum. Annen sana yapacaklarını sen kendi kendine yapmışsın be kuzum. Feride Hanım hiçbir şey bilmiyor. Aklın içinde okuyamaz ya.
Hisseder ama.
Yok. Hissetmez yavrum. Biz anlatmazsak nereden bilecek?
Sen anladın ama. Sen anladın bende bir tuhaflık olduğunu annem de anlarsa. Ama yemin ediyorum hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey.
Anlamaz kuzum. Anlamaz.
Gel.
Annem anlar mı?
Anlamaz o. Şu meredi de çıkartamıyoruz ki.
Hemen kalktım afiş. Afiş yemin ederim hiçbir şey yapmadım.
Gel şunu da giy. Giy bunu da üşütme.
Annem anlamaz.
Anlamaz. Anlamaz. Gel ben seni yatırayım şimdi, buz gibi olmuşsun, birazcık ısın. Gel. Yat kuzum. Gel kuzum.
Allah'ım inşallah bir daha öyle bir rüya görmem. Ne olur görmeyeyim Allah'ım, bir daha görmeyeyim ne olur.